Şimdi bu açığa çıktıktan sonra günlerdir bu konuya dair yazılar kaleme alan bir isimdir aynı zamanda. Bugünkü yazısı da çok dikkat çekici, günün yazılarından biridir sevgili izleyiciler. Gri pasaportlu bir kaçağın sözlerine, onunla diyaloğuna ilişkin de bilgiler verdi aynı zamanda. Kimden bahsediyoruz? Habertürk yazarı Sevilay Yılman'dan bahsediyoruz. Bizimle birlikte internet bağlantısıyla Sayın Yılman, Sevilay Hanım merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar, iyi akşamlar.
Çok çok teşekkür ederiz. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi siz diyorsunuz ya hani böyle yazmaya başladığınız zaman sağdan soldan belge bilgi akmaya başlar. İpi bir yerden tutarsınız artık gelir gerisi diye. Hakikaten öyle oluyor galiba, değil mi?
Öyledir. Öyle öyle. Bugün vallahi çok yoruldum.
<laughs> Farkındayım.
Çiğdem Hanım, <laughs> telefonlar, mailler, onlara cevap vermek, mesajlar.
Farkındayım. Şimdi bunlar arasında hem ne olduğunu merak edenler var anladığımız kadarıyla.
Tabii şey yap.
Fikrinizi ve işte bilginizi sormak isteyenler.
Merak edenler, tebrik edenler ama onun dışında ihbar, yani bilgi vermek isteyenler, şu an onlar benim açıkçası <laughs> ilgi alanımda.
Heh, onu soracağım.
Tebrikleri falan sonra alacağım diyorum çünkü şu an bana bilgi akışı, çok çok sağlam bilgi akışı var. Ben de onları elemeye çalışıyorum tabii. Yani biliyorsunuz gazetecilikte fake olabiliyor. Yani sizi aldatmak isteyenler olabiliyor, kullanmak isteyenler olabiliyor.
Tabii.
Elimden geldikçe süzerek paylaşmaya çalışıyorum. Bugünkü mesela yaptığım röportaj, ismini açıklayamadığım, işte bu yolla, bu işte belediye eliyle Almanya'ya giden, şu anda da Almanya'da yaşayan kaçak, göçmen de diyemiyorum çünkü göçmen statüsünde değil henüz, kaçaklardan biriyle konuştum.
Evet.
Tabii çok şey gördüm, buldum, yani güvenilir buldum anlattıklarını, onun için paylaştım. Yani çok ilginç şeyler tabii, yani çok ben inanamıyorum. Biraz önce de Habertürk Ana Haber'de Serap Belet'e söyledim.
Evet.
Bilirsiniz bu tür olaylar işte 80'li yıllarda, 80 öncesi 70'li yıllarda filan bu Almanya'ya göç hikayeleri, Avrupa'ya göç hikayeleri çok şeydir. Hatta filmleri yapılmıştır. Rahmetli Kemal Sunal, işte kulakları çınlasın Şener Şen, bu göçmen Avrupa'ya kaçan, gitmeye çalışan, giden göçmenlerle ilgili çok böyle hem güldürücü hem düşündürücü filmlere imza atmıştır ama biz bunların geride kaldığını düşünüyorduk ama kalmamış. <laughs> Yani yıl 2021 benzer, hatta daha da trajikomik bir şekilde biz belediyeler eliyle üstelik olacak iş değil.
Evet.
Yani eskiden insanlar kamyonların arkasında saklanır giderdi, botlarla karşıya geçerdi, işte Ege'den Yunanistan'a giderdi. Yani bir şekilde kaçak yollarla gitmeye çalışırdı ama herhalde Türkiye Cumhuriyeti tarihinde <laughs> değil, dünya tarihinde kamu eliyle, belediye eliyle, yani kamu gücüyle, imkanıyla ilk defa birileri bu imkandan faydalanıp Avrupa'ya göç ediyorlar.
Ya da kaçıyorlar.
Burada şöyle bir durum enteresan gelmiştir size de herhalde ve belki biraz da üzerine gitmektesiniz aynı zamanda diye düşünüyorum. Yani gri pasaportun verilmesi, İçişleri Bakanlığı da evet soruşturma başlattı bu konuyla ilgili, 6 belediyeye daha yayılmış durumda ama şimdi az evvel Sayın Gökhan Zeybek'le konuştuk, diyor ki yani bu gri pasaportlarla çıktılar, evet çıktı damgası basılıyor ama şimdi bu pasaportlar iade edilmiş, bu kişiler dönmemiş.
Evet.
Bu pasaportlarda geri dönüşene ilişkin bir damga yok. Nasıl olabilir de bu şekilde iade edilebilir ve kabul edilebilir diyorlar mesela. Bu kadar da flu ve garip boşluklar var galiba.
Orasını bilmiyoruz. Damga var mı?
Hı.
Damga var mı yok mu? Orasını bilmiyoruz. Emin değiliz.
Hı.
Ama şunu biliyorum. Bu olay zaten pasaportların geri dönmemesi sonucu patladı. Yani aslında İçişleri Bakanlığı bunu 12 Mart'ta bu soruşturmayı başlattı. Yani bu olayın patlama nedeni Çiğdem Hanım, bu olay güzel tıkır tıkır el altından gidiyordu.
Hı hı.
Bu olayın patlama nedeni buradan şartlı o pasaportu alıp, yani gri pasaportu alıp Almanya'ya giden ve gittiği anda da o pasaportu iade edeceğini söyleyen bazılarının gri pasaportunu iade etmemesi sonucu başladı.
Hı.
Yani eksik pasaport gelince ne oluyoruz diye herhalde orada birileri böyle vatansever, devletçi birileri, bir memur ne oluyoruz deyince İçişleri Bakanlığı bu olayı alınca 12 Mart'ta soruşturma başlatıyor. Zaten kamuoyunun gündemine gelmesi de o vesilesiyle. Yani pasaportların iadesi sıkıntı yaratmamış şimdiye kadar. Birkaçının iade edilmemesi sıkıntı yaratmış ki sanıyorum buradan gidenler şöyle, bugün konuştuğum kişi mesela diyor ki hiç diyor biz diyor otobüsten bile inmedik diyor. Yani elimizden aldılar pasaportları, 45 kişiydik ya da 50 kişi işte otobüste. Elimizden topladılar diyor, indiler diyor, damgalatıp geri çıktılar yukarı diyor ve bize geri dağıttılar diyor. Yani Almanya'ya gidene kadar, varış noktasına gidene kadar hiç polisle muhatap olmadık bile diyor. Dolayısıyla o pasaportları geri toplayıp acaba Bulgaristan'dan mesela çıkarken, çünkü burası çok kritik, hiçbiri havalimanı yoluyla gitmiyor, dikkatinizi çekerim.
Evet, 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 evet.
Tamamı otobüslerle götürülüyor. Çünkü giriş Bulgaristan'da artık Avrupa Birliği ülkesi olduğu için giriş Bulgaristan üzerinden oluyor, çıkış da oradan oluyor. Dolayısıyla Almanya bunun takibini yapamadığı için bu kadar sürüyor bu olay. Ben bugün Almanya'dan da çok işte arandım, konuştum. Oradaki şekli, usulü, prosedürü öğrenmeye çalıştım. Almanya şokta. Mesela zaten soruşturma başlattılar. Şimdi tabii bu kapalı kalmayacak. Çünkü büyük bir ihtimalle Avrupa Birliği bu gri pasaportluların kaç kişi girdi, kaçı çıktı, ne oldu, bunu soruşturmasını derinlemesine yapacaktır. Yani Bulgaristan girişinden kaç tane otobüste gri pasaportlu girilmiş mutlaka ortaya çıkarılacaktır. Zaten bugün Alman Haber Ajansı da bir haber geçti. Bir kafile ki onu ben yazmıştım, 53 kişilik kafile Malatya Yeşilyurt Belediyesi'nden giden Hannover orada bir soruşturma başlatmıştı. O 53 kişiden 5'i, ya 46'sı dönmemiş geri. Bunlardan 5'i de iltica talebinde bulunmuş.
Hı.
Diğerlerinden hiç haber yok. Yani diğerleri kaçak yaşıyor. Sadece 5 tanesi iltica talebinde bulunmuş ama bu sadece 53 kişilik bir otobüs için konuşuyorum bunu yani.
Böyle kaç otobüs var yani kim bilir.
Yani diğer benim bugün görüştüğüm kaynak işte o kişi bana şey dedi, yani siz öyle 45-50 kişi sanıyorsunuz ama ben biliyorum dedi. Sırf dedi Bingöl'den dedi 2019-2020 yılları arasında 450-500 kişi geldi dedi bu yolla dedi. Yani neredeyse Çiğdem Hanım Bingöl'de adam kalmamış <laughs> öyle diyeceğim.
Hakikaten ve bu işin merkez üssü Bingöl gibi bir şey mi acaba? Bir de hemen şunu sormak isterim size.
Bingöl, evet.
Şimdi evet Ersin Kilit ki onun ifadelerini...
Bu arada Ali Ayrancı Bingöllü, benimle konuşan Bingöllü, Ersin Kilit Bingöllü, dikkatinizi çekerim.
Heh, güzel.
Bingöl merkez. Zaten Ali Ayrancı Bingöllü, Malatya Yeşilyurt'ta da bir arkadaşı var, Bekir Karakuş.
Bu Ali Ayrancı kimdir diye siz özellikle o isme de işaret ediyorsunuz. Biraz daha net belki anlayabilmemiz adına Ali Ayrancı neden kilit biridir en az Ersin Kilit kadar diye sormuş olayım, buyursun.
Bu işin icadı bence, bu işin mimarı Ali Ayrancı. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hemen hemen bütün belediyelerde karşıma çıkan isim bu oldu. Yeşilyurt Belediyesi'nde Bekir Karakuş'a gidiyor. Bekir Karakuş'la tanışıklığı var. Hatta bugün öğrendim ki bir ortaklıkları söz konusuymuş İzmir'de. Hatta bir belediyeden bir park almışlar, yapmışlar beraber vesaire. Ali Ayrancı bu işi Bekir Karakuş'a getiriyor. Diyor ki benim bir hemşerim var ve hemşerim çok zengin. Hanover'de işte şirketi var. İstersen işte buradan 45 kişi, 50 kişi, kaç kişi istiyorsan bütün sponsorluk maliyetleri onlara ait olmak üzere götürelim. Her şeyi o karşılayacak Ersin Kilit. İşte biz de arada işte 2-3 tane de belediye çalışanı götürelim falan ama ben Bekir Karakuş'un bu işin gerçek boyutunu bilmediğini düşünmüyorum yani. Zaten iki kafile gidiyor. Biri Eylül'de Yeşilyurt Belediyesi'nden, biri Şubat'ta, biri 53 kişi, biri 45 kişi. O 53 kişiden Dönmeyen 48 kişi, 45 kişiden dönmeyen 43 kişi. Bunlardan bir tanesi Ali Ayrancı. Dikkatinizi çekerim. İkinci seyahatte Bekir Karakuş, Şahin Özer, iki belediye başkan yardımcısı ve Ali Ayrancı var. Ve bir de işte eski Fen İşleri Müdürü ve bir de AK Partili Belediye Meclis Üyesi Nusret Bey var.
Hı hı.
Beşi birlikte gidiyor. Bu arada ama şey yok yani diğer kafiledekiler yok. Hatta Ersin Kilit anlattı bunları bana. Ersin Kilit'e sordum ben. Biliyorsunuz onunla da ilk röportajı ben yaptım.
Evet, evet.
Sonra konuşmaya başladı Ersin Kilit. Yani velhasıl belediyeler eliyle bu iş yapılıyor ama Ali Ayrancı'ya ona geleceğim. Ali Ayrancı eski AK Partili bir işte Servi Belediyesi, Belde Belediyesi'nde 2004-2019 yılları arasında belediye başkanlığı yapıyor. Sonra da beldeler kapanınca Bingöl Belediyesi'nde İmar Müdürlüğü'nde çalışmaya başlıyor. Hala da orada. Hala da İmar Müdürlüğü'nde çalışıyor. Yani dolayısıyla Ali Ayrancı aktif görevde. Onu işaret etmemin nedeni de her yerde o çıkıyor. Mesela Yıldırım Belediyesi çıktı karşıma, Bursa.
Hı hı.
Bursa Yıldırım Belediyesi'ne Bingöllüler Derneği ile bir teklif götürüyorlar. Bingöllüler Derneği'nden işte 55 kişi olacak. İşte belediyeden, Yıldırım Belediyesi'nden de 5 kişi olacak. Yine çevreye duyarlı bireyler projesi kapsamında Almanya'ya gidilecek. Hatta Köln'dü galiba ya da tam hatırlamıyorum, evraklarıma bakmam lazım, o kadar çok ki.
Tahmin ediyorum.
Ve orada da mesela Ali Ayrancı bu Bingöl Derneği'ni falan o teklif ediyor ki sonra Bingöl Derneği beni aradı, Bingöllüler Derneği Başkanlığı. Bizim hiç haberimiz yok, bizim adımız kullanılmış dedi ve onlar da hatta suç duyurusunda falan bulunacaklarını söyledi. Başka bir şey söyleyeceğim mesela Ordu Korhan Belediyesi.
Aa, evet.
Orada mesela şunu öğrendim, Ersin Kilit davetiyesi müstehar davetiye. Yani Yeşilyurt Belediyesi'nde kullanılan davetiyenin aynısını oraya vermişler. Ersin Kilit ayrıca bir davetiye falan imzalamamış. Yani sarpa sarmış ve bu işlerin ucunda başında Ali Ayrancı var ve onun ekibi var. Ben o yüzden ısrarla bu isme dikkat çekiyorum. Çektiğim için de rahatsızlık yaratıyorum.
Evet, bu şimdi onu soracaktım aslında.
Bugün de böyle enteresan birkaç...
Şimdi ulaşıp konuşabildiniz mi ve aynı zamanda size ne tür tepkiler geliyor ya da tehdit vesaire gibi mesajlar da mı geliyor bunlar içerisinde? Ama birincisi ulaşıp konuşabildiniz mi efendim?
Ben ulaşmaya çalıştım. Telefonu hemen bulmuştum. Açmadı. Sonra WhatsApp'tan yazdım. Dedim ki adınız böyle böyle bana geldi falan. Asla kabul etmiyorum dedi. Dedim ki siz doğru söylemiyorsunuz. Yazışmalarınızı gördüm. Liste vermiş yani. Yeşilyurt Belediyesi özel kalemine attığı mailler, listeler, şunlar şunlar gidecek. Yazışmaları var işte ne zaman işte pasaportlar çıkacak falan filan. Dolayısıyla doğru söylemiyorsunuz dedim. Yalan söylüyorsunuz dedim. Beni böyle bir tersledi. Siz ne biçim gazetecisiniz, beni itham ediyorsunuz. Yok dedim, itham etmiyorum. Elimdeki net belgelere dayanarak söylüyorum. Sonra kapattı yani. Konuşmuyor. Konuşmayacaktı anladığım kadarıyla. Zaten konuşsa Ali Ayrancı bence çorap söküğü gibi her şey dökülecek ama şuna üzülüyorum ben. Yani burada birkaç isim, birkaç belediye üzerinde durmayalım. Yani bu çok geniş çaplı bir organizasyon. Hiç bilmediğimiz belediyelerde de böyle şeyler çıkmış olabilir.
Hı hı.
Yani bunları bilmiyoruz. Şimdi İçişleri Bakanlığı inanıyorum ki ciddi bir soruşturma yapıyor. Bu işin sonu nereye gidecekse de götürecek. Buna inanıyorum. Götürülmesi lazım. Yani bu Ali Ayrancı'ydı, Ersin Kilit'ti, iki tane işte belediye başkan yardımcısıydı, bir vali yardımcısıydı. Bunları görevden alarak falan filan bu iş kapatılmaz. Çünkü burada asıl mevzu bu gri pasaportlar nasıl verildi? Yani gri pasaport çok değerli bir pasaport.
Tabii. Tabii. Kesinlikle.
Biraz önce Habertürk Ana Haber'de de söyledim. Yani ben Sevilay Yılman olarak gri pasaport almak konusunda zorlanırım. Sanırım vermezler. Hatta birkaç geçen gün Cem Küçük, biliyorsunuz iktidara en yakın gazetecilerden biri, Habertürk yayında söyledi.
Doğru.
Ben gri pasaporta başvurdum, alamadım dedi. Peki bu gri pasaport 2003 doğumlu. Bende hepsinin nüfus cüzdanı numaraları bile var, kimlik numarası. Veya karı koca çift, ilkokul mezunu, bir eğitimleri yok, çevrecilikle bir alakaları yok. Bu insanlara bu gri pasaportlar sebil gibi nasıl dağıtıldı? Kim dağıttı? Bir de bir tek belediye olmadığı için sadece Malatya'yı suçlayamazsınız.
Tabii.
Malatya Vali Yardımcısı bu hataya düşmüş olabilir, bu suistimali yapmış olabilir, göz yummuş olabilir, her neyse. Ama başka belediyeler var. Yani bir sürü belediyeden bahsediyoruz. Dolayısıyla ciddi bir şey var, kaynak var, bir açık var. O açığın bulunması lazım. Korkunç bir şey yani. Ben bugün ARD'ye
Sevilay Hanım, bir nasıra bastınız aynı zamanda anladığım kadarıyla. Dolayısıyla az evvelki hani o sorunun o ikinci <laughs> çomak sokmak mı derler?
arı kovanına bugün Alman Devlet Radyosu'yla röportaj yaptım. Alman bir muhabir Christopher diye. Tabii Almancam yok, mecburen tercüme oldu falan. Hülya Hanım tercümanlık yapıyor. Şimdi nasıl dedim söylenir der misin dedim, arı kovanına çomak soktum.
Zor vallahi.
<laughs> Bunun Almancasını nasıl söyleriz dedim filan. Biraz öyle oldu. Arı kovanına çomak soktum.
Peki çok kısa sorayım. Bunun karşılığında yani böyle evet aradınız, Ali Ayrancı böyle tepki verdi ama bir yandan da yani tehditvari mesajlar aldığınızda oluyor mu? Ya da böyle şeyler de var mı bu tür Tehditler vesaire.
Yani şu anda tehditvari bir mesaj aldığımı söyleyemem.
Hı.
Doğru olmaz. Sadece Ali Ayrancı'nın uzaktan akrabası olduğunu söyleyen Bilal Bey aradı beni. 2015 yılında Celal Ayrancı ismini hatırlayan hatırlar. Bu genel seçimde yani listelere konulmadığı için iddia buydu. Bingöl'de AK Parti aday adayı, milletvekili aday adayı o gece listelere konulmadığı için Rixos Otel'de intihar ettiği öne sürülmüştü. Yani intihar etti. Yani onun mesela adını ben yazmıştım. Ali Ayrancı ile onların akrabalığı var diye. Bilal Bey aradı. Lütfen dedi abimin adını karıştırmayın.
Hı.
Biz yani o çok acı bir olay bizim için, çok korkunç bir olay. Böyle bir olayla da tekrar adının gündeme gelmesini istemiyorum dedi ama onun dışında ben bir tehdit falan aldığımı söylemeyeceğim.
Anladım.
Ama şunu söyleyeceğim. Bugün benim görüştüğüm bu kaçak kişi, bu kaçak kişinin kim olduğu konusunda ben tabii orada bir takım emareler var. Onlardan yola çıkıp galiba bir Bingöl'de şey yapmışlar. Kim acaba bu jurnalci diye. Böyle bir operasyona girişmişler ama boşuna uğraşmasınlar. Ben bazı şeyleri yanlış söyledim ki o insanı, ailesini bulmasınlar diye.
Peki, bu da önemliydi elbette. Onu da iletmiş olduğunuz iyi oldu. Bakalım yani bu arı kovanından başka neler çıkacak, bu iş daha nereye kadar uzayacak, takip edeceğiz elbette. Hem yazılarınızı hem de vereceğiniz bilgileri hem de tabii ki olayın kendisini. Çok teşekkürler Sevilay Hanım. Kolaylıklar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
İyi yayınlar. Sağ olun, sağ olun.
Hoşçakalın.
Sağ olun.